Primer hekim, uzman pulmoner hipertansiyon merkezinde sizi bizzat takip eden hekiminizdir. Hastaya diğer hekimler tarafından reçete edilen ilaçlarla pulmoner arteriyel hipertansiyona özgü ilaçların etkileşimleri olabilir. Acil olmayan ameliyatlar ve anestezi işlemleri yüksek riskli olduğu için her merkezde yapılamaz. Hastalığın her aşamasında tedaviden sorumlu hekimin bilgi ve deneyimleri eldeki olanakların verimli ve uygun kullanılması açısından belirleyici önem taşımaktadır. Bu nedenle farklı branşları ilgilendiren hastalık ve girişimlerinizin olması halinde takibinizi yapan primer hekiminize danışmalısınız.